Arkadaşlar ben PUBG için bir şarkı uydurdum. Söylemem için 10 like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Talha söyleyeyim mi?
Yok, 10 like değil. Sonra söyle de. 20 like.
Tamam.
Yok, like değil, abone yazsın dur. Bak 20 abone çoktur. Atmaz.
5 abone yeter ya.
Sevilmiyoruz çünkü.
5 abone yeter ya.
Arkadaşlar siz de 5 abone istiyoruz. Çok istemiyorum ben.
Tamam o zaman. 5 abone atar. 5 abone atmadan önce ben şarkıyı söyleyeyim.
10 abone oluyoruz.
Söylüyordum 5 abone atmadan önce.
10 abone olursak ilk kez 10 abone olacağız değil mi?
Ha?
İlk kez 10 abone olacağız.
İsmimiz neydi bizim?
Abone olun.
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o yüzden abone olun.
Şimdi şarkıyı söyleyeceğim. Girdik yine PUBG'ye. Kutu açtık 7 yolla. Geldik yine Talha Berk'in hesabına. Girdik olaya, bize davet yolladı. 2 dakikada. Çıkamadık koldan 5 dakikada. Geldi yine PUBG'ye girdik. Ben de onu <laughs> istedim ki. Ondan sonra girdim, sıçtım, içime ettim. Ama sıçtık. İşte böyle abone olmanız gerekir. Abone olun, abone olun. Çünkü bu yüzden şarkı uydurduk.
Neyse adı ne? Box
Aynen arkadaşlar, abone olun lütfen. Box Spikes'ını sizin için yaptım ben yani. Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeyim. Çıkamadık ondan 5 dakika daha geldi yine Talha.
Dur bakayım adı.
Ben de onu ittirdim, girdik onlar PUBG'ye.
Yok.
Yine YouTube'a girdik, ondan sonra short videosu çektik. İkimizi ettik. Geçen hafta birinci olmuştuk biz Talha'yla. Bu arada geçen hafta ne oldu söyleyeyim mi? Arkadaşlar benim Brawl Stars hesabım silindi.
Şimdi bunu değiştirelim mi? Bunu değiştirelim mi? Ne olmasın bu?
Neden? Aynen. Zaten onların hiç YouTube'a girmiyor ki.
Hı.
Hep şaka. Ama Instagram görüyorsun.
Ha gel yerinde dur. Bak sadece bu üç açık. Bu mu bu mu? Şu değil. O değil zaten, bu mu bu mu?
Bu bence.
Bu mu?
Şey mi yapıyorsun? Ben seçim mi?
Var mı? Bir de avatarın çevresine ne yapalım?
Var.
Bu mu bu mu?
Hı?
Bu mu bu mu avatarın çevresi?
Mavi olsun ya.
Tamam mavi.
Arkadaşlar bu arada söylemem gereken bir şey var. Abone olmazsanız billahi video çekmeyiz bak yani.
Evet.
Boşu boşuna yapmıyoruz yani. 20 dakika falan yapmıyoruz biz.
Hmm.
1 saat yapıyoruz. Videoyu durdurarak işletiyoruz yani, anladınız mı?
Evet.
1 saat boşuna yani boşu boşuna yapmak bizim için emek olmaz yani arkadaşlar. O yüzden isteğiniz olmak, like atıp abone olmayı unutmayın.
Hmm.
Alt kısmım
İsmini de değiştirebiliyoruz.
Neyse.
İsim değiştirme kartı varsa ama.
Arkadaşlar bunun için bir şeyden söyleyeyim. Tamamen benim Brawl Stars hesabım gitti bu arada. Şu an yeni hesapta olduğum için sonra bu dolandırıcı falan demeyin yani.
Evet arkadaşlar.
Normal diğer hesabım bu yani. Benim ikinci hesabım.
Evet.
Bu fakir hesap.
Oha.
Ben de fakir hesap yani.
Oha, sen bir sürü sandık açabiliyor musun?
Açalım.
İçinden şey güzel kostümler çıkabilir. Bak mesela benimki gibi.
Açalım.
8, 9
Ben hepsini biriktirdim bu arada.
tam aynen bilmiyordun ki. Bilmiyordun ki mesela.
Arkadaşlar bunu
Sana da buradan güzel bir şey alalım, gel. Gel gel gel. Sende 848 tane var bundan. Bak burada altında fiyatları yazıyor. Hangisini alalım sence?
bence güzel bir tane kostüm alalım.
Yok, senin paran yok mu? Kesin 1000 vardı. Evet. Böyle. Havalı kostümler böyle. Senin aldığın bu kafalık var ya.
Hı.
Onun kostümü burada ama indirimde değil. Da boş ver. Hazırsan şimdi sandık açıyoruz bak.
Arkadaşlar sizin için bir sürü sandık biriktirdik.
Uf bak bu çıkabilir böyle kask. Tamam mı? Oo.
Tamam arkadaşlar. Şimdi tamam.
Oha, buz diyarı da buz diyarı mı sandık mı bu? Oo, bak şu deseni görüyor musun?
Hı.
O da çıkabilir. O en iyisi var ya bu şey.
Kaç günlük?
Sınırsız.
O zaman hadi başlayalım o zaman yani.
Dur, %4 şans.
Oha yani yuh.
Açıyorum. İki tane açabiliyoruz bundan. Ne geliyor? Sen bas, yeni dene bas. Yok, sen aç biraz. Bakalım ne geliyor. Bakıyoruz. Oha! Oha! Oha!
Oha kapalı.
Ne çıkarttın lan? Lan ne çıkarttın öyle?
Benim şansım çok büyük lan.
He dur. Bir de şu sandıktan açacağız.
Açalım.
Bir ben açayım, tamam mı? Bu arada bana şu televizyon kafalıktan çıktı. Şimdi
Televizyon kapalı. <laughs> İlk başta sen
ben açıyorum şimdi. Bir de bana en iyisi geliyormuş buradan da. Ama benim şansım kötü. Televizyon. <laughs>
açılıyor.
Aga be.
Ya.
Ama bunda kıyafet alabiliyorsun herhalde. Evet, kıyafet silah deseni bassana.
Bakın.
Ha, basma.
Arkadaşlar ne gelecek bakalım.
Ne geliyor?
Oo, böyle ama süreli.
New Army.
Özel bir şey değil.
Ama süreli olmasın ben de istiyorum.
Şey sarı oluyor ya. Öyle güzel şeyler geliyor.
Kaç tane açacağız lan?
Dur dur bak sarı olacak mı? Sarı olmadan normal açıldı. Aç. Daha var.
Kaç tane?
6, 5, 4 tane falan var.
10 tane mi var? Yüzde para.
18 tane vardı.
Tamam, bakalım tamam.
Bu ne ya?
Ama PUBG'de meyve sulardan bence çalma gibi bir şey yapmış ya.
Ya. Yine bu kafalık çıktı ya. Aç. İki kere de bu kafalık çıkmaz. Herhalde başka kalmadı bekle.
Abi ben kendimi şeyde sanıyordum. Hani oyunlar oluyor ya, çok YouTube videosu yapıyorlar.
O bir tane daha varmış ya. Bakalım bir tane daha var mı?
Tamam sen şunu yazıyorsun.
Kötü bir şey geldi. Bu dolandırıcı. Bir de bu bir tane daha varmış sandık. Açabiliyorum.
Oo, ben de açayım sen.
Şimdi sen de.
Bence ikimiz de aynı anda şey.
Dur dur geçliye basıyorum. Geçiyor. 3, 2, bas. Lan bas.
Başlıyorum.
Heh. Bu geldi. Dur bir açalım. Oo, paraşüt geldi.
Oo. Kostümüne bak.
O kostüm gelmedi sana.
He, ben kostüm geldi sanıyorum.
Taktım ben o kostümü. Gelmedi. Bunu da biraz açalım. En kötü sandık ama bu. Dünyanın en ama en kötü sandığı. Oo, bir tane daha sandık açacağız.
Arkadaşlar ben size
Hatta 10 tane, 13 tane daha sandık açacağız.
bir şey söyleyeyim. O hesabım çalınmadı. Ben bir keresinde çalındı diye sanıyorum ama çalınmadı yani. Siz like atıp abone olmayı unutmayın. Yani ben dolandırıcı değiliz. Şey, kaç yaşındayız fakat 8 yaşında falanız ikimiz de. Arkadaşlar ama bir şey daha söylemek istiyorum size. Yani bizim videomuza beğeni atmıyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Benim hep aklımda kalıyor ya. Bugün 5 abone olduk. 5 abone olduğumuz için bir kutlama yapalım, bir video çekelim dedik. O da PUBG videosu oldu.
3 tane daha kutu açacağız.
3 kupamız kaldı. Ama Brawl Stars'ta kutulardan çalınma olmamış mı bu?
Aç bakalım. Bak bu kostüm gelirse sana bu hareket geliyor. Bu kostüm en iyi kostüm. Bir de bunun şu kafalı. Ama bak şu kask da iyi.
Nasıl açacağım?
Şu bomba da iyi. Bunun bana sürelisi geldi.
Şuradan mı?
Yavaştan. Tamam. Lan geçti yapıştırmışlar. Oha. Benim aynı setten geldi.
Bilmem.
Oha. Çok iyi bir set. Dur iki tane daha açacağız.
Bunu da sen al.
Sen de sanki geçli yapmasak daha iyi şeyler gelir. Dur, şimdi direkt açılacak. O 50 tane geldi.
Get ready.
50 mi?
Hı, aç. Senin şansına geçli yapmayacağım, böyle olacak. Çünkü sana böyle iyi şey gelmişti değil mi?
Aynen.
Hadi bak, güzel bir şey geliyor.
Bu ne?
Aga be, 15 tane oldu.
Şurada şeker var. Şeker.
Peki.
Sence?
Benim oyun sütümü takıyorsun. Vay. Evet arkadaşlar.
Diğer seti taksan.
Ne alaka, bu daha iyi. En güzeli bu.
İkimiz birbirimizi karşılayalım.
Evet,
Hadi ya başla. 100 vs 100 olsun.
100 vs 100. Bizim takım 100 kişi, onların takımı 100 kişi. 100 vs 100 aynen.
<laughs>
Hadi bakalım. Evet. Bunu açmak istiyorum aslında. Sen başka mı alıyorsun? Alma başka. Ha.
Ne yapıyorsun sen?
Şey yapmıyor.
Yok, çıkma, tamam mı? Hı hı.
Muz var.
Talha anneni soruyor, seni bana bakacak, tamam mı?
Hı hı. Hı. Hı hı. İptale basma.
It is showtime.
Ne misin sen? Sen erkek misin? Sevgili olan mısın?
Bu yeni hesabım var ki.
İlk hesabına ne oldu?
Yanlışlıkla bu hesaba girmişim. Ama kendime yeniden kız yapabiliyorum. Hem ben hakikaten niye kız yapmadım? Atlıyorum.
Nereye alıyor? Şunu da alıyor yani. Olmuyor ki.
Oradan da nereye olduğunu biliyor. Oha. Oha.
Bu ulti olmaz ki.
O iyi ki bakmıyor.
O bu ulti olmaz yani.
Atacağız olmuş olmaya.
Ne oluyor lan?
O bende de bazen oluyor.
Ne oluyor ya? Gel şu.
Anne. Yazgil'e bugün mü gideceğiz? Annesi bugün şey söyledim annene, geleceksiniz size dedi. Bir dakika anne. Neredesin Yaz, yanıma gel.
Ben buradan bir tane
Yaz ayak sesi alıyorum. Acil gel. Yaz ayak sesleri.
Canım çok az bu arada benim. Sen mızdan mı? Ne oluyor lan? Ha?
Niye yardıma gelmiyorsun?
Ne oldu?
Adam beni al saldırdı. Mermileri değmedi. İyi ki bir yardıma geldik vallahi ya.
Neredesin?
En güçlü silah var. Sağdan arka. Ha oradan. Hayır arka arka.
Aa, burada mı?
İleri ileri. Oradan aşağı in.
Can oldu.
Ne yapıyorsun acaba? Aşağı in dedim değil mi ben?
Atlarsan canın gider.
Çok az mı? Ne alakası? Ben nasıl?
Can basın kendime abi. Nereye gittin sen? İşte buraya.
Sıkma artık sıkma. Yerimizi belli ediyorum. Lan kaç dakika? Oha makine atak, ben seni koruyayım, ben seni koruyayım.